Programda.
Ben Vecdi Tamer, teknik masada arkadaşım Cihat Elmacı var. Efendim tabii bugün bakın şimdi enteresan, öyle bir konuyu yatıracağız ki masaya. Hepiniz ya bu neden bahsediyor bunlar filan yapabilirsiniz ama bazılarınız da diyecek ki ha en sonunda şöyle doğrusunu bu işin öğreneceğiz. Sanal bir olay bu. Yılbaşından bu yana değeri 60 kat artan <laughs> ve bir anda tüm dünyanın odak noktası haline gelmeye başlayan sanal para birimi Bitcoin nedir? Hiç duydunuz mu hayatınızda? Sanal para birimi Bitcoin nasıl ve neden ortaya çıktı vesaire, bunların hepsini şimdi üstelik de bu işi çok iyi bilen teknoloji uzmanı bir arkadaşımızla konuşacağız. Aynı zamanda da kendisi Bitcoin uzmanı. Ve hattımızda sanıyorum şu anda, evet, Murat Kipel var hattımızda. Murat Bey merhaba, nasılsınız efendim?
Merhaba Vecdi Bey, iyiyim. Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Sizi duydum. Gerçekten daha iyi hissediyorum kendimi. Çünkü Bitcoin deyince tabii insan kendini bir yalnız hissediyor biraz. Aslında ben gittim <laughs> internette bir araştırma yaptım nedir falan diye. Orada bile iyice anlatmakta güçlük çekiyorlar. Ve ben size şu soruyu sorarak açılışı yapmak istiyorum. Şimdi aslında bu sanal bir para birimi, dokunulan bir para birimi değil ve fakat özellikle son günlerde Türkiye'de dahil olmak üzere önemli şirketler tarafından en azından izlenmeye ve kullanılmaya yavaş yavaş başlıyor. Murat Bey, nedir efendim Bitcoin sanal para birimi?
Çok doğru. Bütün dünyanın ilgisini çektiği gibi Türkiye'de de büyük ilgi çekiyor. Kısaca açıklamak gerekirse Bitcoin
Hı hı.
dijital, internet üzerinden kolaylıkla aktarılabilen bir para birimidir.
Hı hı. Yani harbi para birimi
Aslında evet, para birimi olma yolunda ilerliyor.
ilerliyor.
Evet.
Buyurun.
Şimdi Bitcoin aslında bir ilk yaratılışına, ilk çıkış noktasına bakılırsa
Hı hı.
bir değer aktarma protokolü. İnternet üzerinden.
Değer aktarma protokolü.
Aynen öyle. İnternet üzerinde,
Başka bir de işte bir yerden bir yere değer aktarmak için bunu kullanabiliyorum ben. Hı hı.
evet, internet üzerinde biliyorsunuz e-mail protokolü, HTTP protokolü gibi
Hı hı. Hı hı. Protokoller var.
protokoller var. Bitcoin de bu protokollere benzer şekilde internet üzerinden karşı tarafa bir değer aktarabilmem için yaratılmış bir protokol aslında.
Hı hı. Çok güzel. Tabii ben şimdi size anlatırken hani ikide bir araya girip bu soruları da sormakla zorundayım. Özür dilerim baştan. Bunu kim icat etmiş Murat Bey?
Buyurun. Bunu icat edenin kimliği aslında bilinmiyor.
Hı hı.
Yani icat eden kişi Satoshi Nakamoto takma adıyla bir internet forum grubunda bu protokolü tanıtmış.
Hı hı. Hı hı. Bir adı var aslında.
Daha Satoshi Nakamoto takma adını kullanan bir kişi, fakat bir grup olduğu da iddia ediliyor.
Takma olabilir ama bir adı var. Nakamoto. Evet.
Hatta
Hı hı.
bu kişinin Amerika'da bir gizli servis olduğu da iddia ediliyor.
Yani işin sonu yok.
Çok çeşitli spekülasyonlar var.
Herkes bir şey söylüyor.
Kim kim olduğu belli değil.
Hı hı. Hı hı.
Bir kişi ya da bir grup bunu icat ettiği bir protokol.
Tam siz devam etmeden önce şu soruyu sormama izin verin ne olur. Şimdi hani para birimi diyorsunuz ya, sanal para birimi, yani sadece internette geçerli bir para birimi. Bunun para birimi haline gelmesi nasıl oluyor?
Hı hı.
Yani ilk orijinal anlamda. Bu konuda bir bilgimiz var mı?
Şimdi paraya değer veren şeyin ne olduğuna bakmak lazım aslında.
Doğru.
Şu anda kullandığımız para birimlerine arkasında ne olduğuna bakmamız lazım.
Hı hı. Hı hı.
Ya da altının neden değerli olduğuna bakmamız lazım bunu araştırmak için.
Bir mutabakat var en azından yani. Mesela altınla ilgili hepimizin bir mutabakatı var.
Evet.
Evet.
Evet, altın neden değerlidir? Çünkü herkes tarafından kabul edilir, değerli olduğu kabul edilir. Bir şeyin para birimi olması için de çoğunluk tarafından para olarak kabul edilmesi ilk başta gerekiyor.
Hı hı.
Bir şartta hani altın benzetmesini yaptığımızda az bulunur bir şey olması gerekiyor.
Hı hı. Doğru.
Yani dışarıda çokça rastladığımız bir şeyi para birimi olarak kabul edilmesi de biraz daha zor olur.
Yani hı hı. Başka bir deyişle hani konuyu açmak bakımından plajdaki taşlar mesela işte para birimi olamaz.
Aynen.
Çünkü her tarafta var o para biriminden. Ayrıca altın deyince tabii bir de altının hani metal anlamında kullanılma durumu ve süs ve takı olarak da kullanılma durumu var.
Aynen öyle.
Yani bir talep var, onu demek istiyorsunuz.
Evet, talep oldukça fiyat da artıyor.
Peki ben şimdi mesela diyelim ki sıfırdan bu para birimini yani Bitcoin elde etmek istiyorum sıfırdan. Ne yapacağım?
Şimdi bu para birimi yaratılırken bazı kurallar konmuş.
Hı hı.
Birinci kural, bu para birimi sınırlı sayıda tedavüle çıkabiliyor.
Hı
Yani başka bir deyişle üretimi sınırlı ve giderek zorlaşan bir algoritmayla üretilebiliyor. Yani biz evimizdeki bilgisayarlarla
hı.
Bitcoin üretmeye kalksak bundan daha fazlasını harcamamız elektrik olarak, bilgisayar donanımı olarak bu kazanabileceğimizden daha fazlasını harcamamız gerekiyor şu anki koşullarda.
Hı hı. Yani başka...
Bitcoin ilk çıktığında böyle değildi.
Hı.
Evdeki bilgisayarlarla üretilebiliyordu.
Hı hı.
Daha sonra zorluk derecesi sisteme katılanların artmasıyla beraber kendi kendine ayarlıyor.
Hı hı. Anladım.
Ve öyle bir noktaya geldi ki şu anda ev tipi bilgisayarlarla Bitcoin üretmek mümkün değil.
Hı hı.
Devasa data center'lar, Bitcoin için özel olarak üretilmiş donanımlar gerekiyor şu anda.
Şimdi efendim bu arada Murat Kipel var hattımızda. Teknoloji ve Bitcoin uzmanı diyebilirim sizin için herhalde. Ve bu konuya ilk defa merak salan insanlar arasında Murat Kipel yer alıyor. Murat Bey şimdi yani benim anlamakta güçlük çektiğim olay, sanıyorum bir sürü dinleyicim de öyle olacak. Şu, durup dururken adamın biri gitmiş, ben internette değer yaratacağım. Ya bir para birimi gibi bir değer yaratacağım demiş herhalde. Doğru mu söylüyorum? Ve bir protokol icat etmiş.
Evet.
Şimdi şuraya kadar anladığım doğru mu?
Doğrudur. Çok da durup dururken değil aslında.
Heh, onu söyleyin bana.
Senelerdir bu konuda yapılan araştırmalar var.
Hmm,
İnternet üzerinden. Zaten dijital para birimi çok çok yeni bir kavram değil. Biliyorsunuz şu anda kullandığımız bütün para birimleri aslında dijital olarak bankalar arasında transfer ediliyor. Siz maaşınızı alırken internet üzerinden yazıyorsunuz.
doğru. Tabii. İnternet bankacılığı gibi bir nokta.
Yani paranın yüzünü görmüyoruz aslında.
Doğru.
Gerçek dünyada da sürekli dijital olarak paradan bahsedilebiliyor.
Ama Bitcoin, gerçek dünyada Bitcoin...
Burada Bitcoin, evet.
Buyurun.
Burada Bitcoin'in farkı, yani diğer dijital paralardan farkı, hiçbir kurumun banka gibi, Merkez Bankası gibi
Hı hı. Hı hı. Kontrol altında değil.
yönetiminde olmayan, yönetilebilen kişiler arasında eşten eşe ağ denilen ağ üzerinden transfer edilebilen bir para birimi olması.
Hı hı.
Yoksa dijital olması bunu farklı kılmıyor.
Peki ben bir insan olarak şimdi gittim, girdim internete, Bitcoin yazdım. Bitcoin elde etmek istiyorum. Bitcoin sahibi olmak istiyorum. Ne yapacağım?
Evet. Şimdi Bitcoin sahibi olmanın temelde 3 yolu var.
Hı hı.
Birisi az önce bahsettiğimiz gibi Bitcoin'i makinelerle üretmek. Bitcoin mining deniyor buna. Bitcoin madenciliği deniyor.
Madenci. Hı hı.
Evet. Ki sıradan bir insan için bu Erişilmesi biraz daha zor bir yol.
Yani sıradan deyince bilgisayar teknolojiyi en azından bilmeyen biri için demek istiyorsunuz değil mi? Evet.
Teknoloji evet bilmek de gerekiyor. Bir de yatırım yapmak gerekiyor tabii bunun için. Pahalı yatırımlar yapmak gerekiyor.
O sistemi kurmak için. Evet.
Aynen öyle.
Hı hı.
İkinci yol Bitcoin olan birisinden satın almak.
Hmm. Tabii o üstüne Bitcoin koyup satacak bana.
Bunun
Faizli. Değil mi?
yani elinde Bitcoin olan kişileri bulmak. Bu arkadaşınız olabilir, çevrenizden bir kişi olabilir.
Hı hı.
Ya da hiç tanımadığınız kişilerden Bitcoin alabildiğiniz Bitcoin borsalarından almak.
Oo, Bitcoin borsaları var şimdi tabii. Evet.
Aynen öyle. Bitcoin tıpkı diğer emtialar gibi bir borsalarda alınıp satılıyor.
Hı hı, hı hı. Birdenbire aklıma gelen bir soruyu sormak istiyorum size.
Evet.
Tabii bir şekilde Bitcoin transferlerinde tabii kimlik bilgilerinin gizli tutulduğu olayı var. Başka bir deyişle Bitcoin transferi sırasında ben bir insan olarak bunu yapıyor olsam kim olduğumu söylemek zorunda değilim. Dolayısıyla tabii o zaman yasa dışı finansal transferlerin hani bir noktada kapıları açmış oluyorsun.
Hı hı.
Bu da var herhalde değil mi?
Bu evet oldukça tartışılan bir konu. Bitcoin'in ne kadar kimliği gizli tutarak transfer edilebildi.
Hı hı.
Tabii bunun hani %100 doğru demek de mümkün değil. Yani bir noktaya kadar zaten gizli tutabiliyorsunuz. Az önce bahsettiğim Bitcoin borsalarından mesela Bitcoin almak istediğinizde bu borsalara kimlik bilgilerinizi vermeniz gerekiyor.
Hı hı.
Onlar da kendilerini hukuki olarak korumak için sizden bu bilgileri talep ediyorlar.
He. Başka bir de işte demek ki bir yerde hani Bitcoin borsalarında alışveriş yapmak, işlem yapmak için kendimi tanıtmak zorundayım aslında.
Aslında evet.
Ama eğer Bitcoin madenciliğini yapıyorsam, yani kendim elde edebiliyorsam orada hiçbir şey yapmak zorunda değilim. Biriktiririm.
Evet, doğru bir şekilde Bitcoin madencileri hani anonim bir şekilde Bitcoin sahibi oluyorlar.
Hı hı.
Ama bunu satmak için de gene hani bir Bitcoin borsasına üye olmaları gerekiyor.
Gerekiyor. Murat Bey bu arada bir önemli bir mesaj diyor ki ben Bitcoin sahibi olarak bunu nerede harcayabilirim? Nerede Bitcoin?
Çok çok güzel bir soru.
<laughs> Çok doğru.
Şu anda <laughs> bulunduğumuz günde çok fazla Bitcoin kabul eden işletme yok.
Hmm.
Türkiye'den bahsedecek olursak Türkiye'de bile birkaç işletmenin dışında şu ana kadar Bitcoin kabul eden fazla çıkmadı.
Hı
Ama gün geçtikçe artıyor. Birçok bilindik firma, özellikle Amerika'da Dell gibi
Hmm. Dell. Hani meşhur bilgisayar firması.
firmalar. Meşhur Dell bilgisayar firması, evet, perakende satışlarında Bitcoin kabul edeceğini açıkladı ve kabul ediyor şu anda.
Evet. Wow. Demek ki ben <laughs>
Keza Overstock diye bir sanal mağaza ki bu da hani Amazon'a eşdeğer sayılabilecek büyüklükte bir sanal mağaza.
Hı hı. Doğru. Doğru.
O da Bitcoin kabul edeceğini açıkladı ve gün be gün firmalar hani biraz da teknolojinin getirdiği PR olanaklarında yararlanmak için Bitcoin kabul ettiklerini açıklıyorlar ve büyük ciroları da yaptıklarını açıklıyorlar.
Hı hı. Anladım. Yani dolayısıyla mesela ben şimdi Dell'den belki ileriye dönük olarak ne bileyim Apple'dan, Microsoft'tan bir şey almaya kalkarsam internet üzerinden biriktirdiğim Bitcoin'lerimi kullanabilirim. Bunu demek istiyorsun.
Aynen öyle. Evet, aynen öyle.
Hı hı.
Kredi kartınızı kullanmak yerine gidip Bitcoin cüzdanınızdan transferi gerçekleştirebiliyorsunuz. Çok kolay bir şekilde.
Ya bu şimdi
Ve kredi kartı komisyonu gibi bir komisyon da yok.
hı hı. Ama aynı bağlamda Murat Bey, sözünüzü kesip duruyorum da aslına bakarsanız bunu 3 saat konuşmak lazım da çok az da bir süremiz kaldı. Aynı bağlamda mesela ben şimdi hani kafayı negatif çalıştıralım şu anda. Diyelim ki kriminal dünyanın bir üyesiyim. Dolayısıyla adımın sanımın bilinmesini ve ne yaptığımın bilinmesini istemiyorum. Çok rahat hareket edebiliyorum o zaman ben Bitcoin'le birlikte, doğru değil mi?
Bir bağlamda doğru sayılabilir.
Buna karşı önlem var mı yani?
Bir bağlamda doğru sayılabilir ama belki biliyorsunuz Silk Road diye bir illegal bir örgüt geçen sene içinde yakalandı. Bir adı Bitcoin'e yasa dışı ticarete karıştığı için.
Hı hı, doğru.
Hani
Hatta bunun üzerine Çin'de yasaklandı galiba. Öyle bir şey de hatırlıyorum ben.
bunun üzerine değil ama Çin'de başka sebeplerle yasaklandı. Yani kriminal suçların yakalanmasının tek yolu para transferlerinin takibi değil, siz de biliyorsunuz.
Değil. Doğru. Peki bunun vergisini al
Başka yollarla da yakalanmaları mümkün tabii ki.
mümkün. Devletler Bitcoin işlemleri üzerinden vergi almak gibi bir ne bileyim hakka mutlaka sahipler. Çünkü bir işlem olacak. Onun vergisini nasıl alacaklar Bitcoin'den?
Tabii ki. Şimdi Bitcoin çok yeni bir teknoloji olduğu için biliyorsunuz
Hı.
vergi kanunları da henüz teknolojiye yetişememiş durumda.
Wow. <laughs> Desenize bayağı bir vergi işi var.
Bu Türkiye'ye bırakın bütün dünyada bu şekilde. Hatta Amerika Kongresi'nde toplantılar yapılıyor.
Hı hı.
Biz bu Bitcoin'i
Ne yapalım diye.
ne olarak kabul edelim? Aset olarak mı kabul edelim? Para birimi olarak mı kabul edebilirim? Nasıl vergilendirelim diye.
Hı hı.
Bunun üzerinde çalışıyorlar. Hukukçular da çalışıyor. Politikacılar da çalışıyor ve bunu vergilendirmenin yolunu bir şekilde bulacaklar.
Şimdi Murat Bey, heyecanla başka bir soru sormak istiyorum size. Dolayısıyla burada aslında sizin şu son söylediğinizden ortaya çıkan şu: hukuki boşlukların olduğu bir alandayız Bitcoin deyince. Doğru mu söylüyorum?
Evet, bu boşlukları hukukçular kapatmak için olan güçleriyle çalışıyorlar.
Seferberlik ya.
<laughs> Evet. Aynı teknoloji uzmanları gibi hukukçular da çok Bitcoin ile ilgili.
Anladım. Şimdi şöyle bir projeksiyonda bulunacağım ben. Projeksiyon değil, olan bir şeyi söylemek zorundayım herhalde. Size bir şey söyleyeyim mi Murat Bey? Şu anda demek ki Bitcoin üzerinden bir hayli olay dönüyor olsa gerek. Doğru mu?
Olaydan kastınız iş olanakları ise evet.
Sizi bu şekilde, yani optimist bir iyimser düşünüyorsunuz, bravo. Fakat şu andaki durum itibariyle galiba hukuki boşluklarda olduğu için Türkiye'deki durumu bize anlatır mısınız biraz? Yani hükümetimiz nasıl bakıyor bu duruma? Biliyor musunuz?
Hükümet evet açıkçası bir söylemde tavırda bulunmadı.
Hmm,
Bunun en azından yasa dışı olduğunu söyleyecek bir açıklamada bulunmadı.
bulunmadı.
Bir BDDK'nın geçen sene yaptığı bir açıklama vardı.
Ben de bulamadım.
Elektronik paralarla ilgili çıkmış olan bir kanun vardı geçen sene.
Hı hı.
Bu kanunun Bitcoin'i kapsamadığı yönünde bir açıklamada bulunmuştu geçen sene.
Hmm.
Bunun dışında hukuki olarak durumunu kapsayacak bir açıklama yok.
Anladım. Şimdi ben de gittim tabii internetten bir araştırma yaptım. Size biraz soru çıkartayım, en azından kendim de anlayayım biraz diye. Bu arada şöyle bir istatistik, daha doğrusu rakamlara rastladım. Şöyle ki diyor ki şu anda Bitcoin dolaşımda olan Bitcoin 8,5 milyon gibi, bunun da dolara vurulan değer karşılığı 1 milyar dolar civarında diyor. Bu rakamlar doğru mu?
Anlık olarak doğru olabilir.
Hı hı.
Biliyorsunuz biz yani araştırdıysanız Bitcoin fiyatları sürekli olarak dalgalanma eğilimi gösteriyorlar.
Hı hı. Değişiyor, evet.
Evet, bu sene başında 1000 doların üzerindeydi. Bugün baktığımda 500 dolar civarında seyrediyor.
Yani tek tek Bitcoin. Bir Bitcoin 500 dolara düştü 1000 dolardan.
Bir Bitcoin. Evet.
Evet.
Şu anda 500 dolar, 510 dolarlar civarında seyrediyor.
Yani hani insanın kafası dönüyor. Yepyeni sanal bir para birimi ve birdenbire tek bir Bitcoin 1000 dolar civarında işlem görürken şimdi 500'e düştü Bitcoin borsalarında diyorsunuz.
Evet.
Ve ben de hala bütün bunları sizden duyup internette de sürekli araştırma yapmama rağmen hala biliyor musunuz kafam dönüyor Bitcoin deyince.
Biz
Bir türlü şey yapamıyorum, böyle nebulous, yani ele geçirilmesi, anlaşılması zor bir kavram biraz herhalde, öyle değil mi?
doğrudur. Anlaşılması çok kolay değil. Ben de açıkçası ilk duyduğumda araştırmak için bayağı bir zaman harcadım.
Murat Bey,
Hala da her şeyi bilmiyorum.
çok özür dilerim, zamanımız bitti. Son bir cümle veya iki cümle söylemek ister misiniz bize?
Peki ben kendi Twitter adresimi vereyim.
Buyurun.
Bitcoin Haber diye bir Twitter adresini yönetiyorum.
Ne diye bir daha tekrarlayalım lütfen.
Aynı zamanda Bitcoin Haber. Bitcoin Haber.
Bitcoin Haber diye bir siteniz var.
Evet, bitcoinhaber.net sitesinden de ilgilenenler bu anlattıklarımla ilgili veya başka şeylerle ilgili soru da sorabilirler.
Tamam. Anladım. Size çok teşekkür ediyorum Murat Kipel.
Ben teşekkür ederim.
İyi günler efendim. Efendim şimdi haber saatine geldik. Mehtap Kepenek sizle olacak. Ondan sonra ikinci yarıda bendeniz devam edeceğim. Lütfen RSFM'de kalın.
Vecdi Tamer'le Şehrin Sesi. Vecdi Tamer yine mikrofon başında ama bu kez sokakta, RSFM canlı yayın aracında. Haftanın ilk ve son iş günü, yani her pazar.